Merhabalar yazarlar ve yazar olmak isteyenler. Bugünkü videomuz 14 yaşının altında kitap yazmakta olsa genel olarak her türlü soruya cevap vereceğiz. Eğer ki vermediğimiz sorular olursa da tabii ki siz yorumlara yazabilirsiniz. Soru cevap şeklinde bir videoda çekeriz. Bu arada yurtta kaldığım için de çok sessiz konuşamıyorum, kusura bakmayın. Videoya geçmeden önce aşağıdan like atarak abone olursanız, yani destek olursanız çok sevinirim. Destekleriniz önemsiz gibi de gözükse gerçekten bizim için çok önemli arkadaşlar. Hazırsanız yavaştan videoya geçelim. Evet, öncelikle başlığımızın üzerinden gidecek olursak 14 yaşında kitap yazmak üzerine konuşalım. 14 yaşında kitap yazmamız, yani 18 yaşın altında kitap yazmamız bir değişiklik katar mı? Hayır arkadaşlar, ister 14 yaşında olun ister 44 yaşında olun hiçbir şekilde değişiklik olmaz. Yani kabul oranını düşürmez veya arttırmaz. Benim Umut kitabım şu anda daha kabul edilmedi arkadaşlar. Ama araştırmış olduğum verilere dayanarak bunu söylüyorum. Herhangi bir sorun yaratmayacak veya avantajınıza bir şey olmayacak. Yani ne dezavantaj ne de avantajdır yaşınız. 14 yaşında da olabilirsiniz, 44 yaşında da, bu fark etmez. Şimdi ikinci bir soruya gelecek olursak, kitabımızı gönderdikten ne kadar süre sonra geri cevap alırız veya basılmaya başlar kabul edilirse? Bu soruya kesin bir tarih vermek pek mümkün değil. Ama en aşağı 3 ay gibi bir sürede verilir. Yani şöyle söyleyeyim, tabii ki yayın evinden yayın evine göre değişebilir. Bazı yayın evleri, büyük yayın evleri, mesela Timaş yayın evleri gibi benim gönderdiğim. Bu yayın evleri çok fazla kitap aldığı için bir ay içerisinde yaklaşık en aşağı daha doğrusu 3 ay içerisinde ve 1 yıl içerisinde cevap vermeleri ihtimaller içerisinde muhtemelen 3 ay ile 1 yıl arasında bir cevap vereceklerdir. Yani cevap verme ihtimalleri bu kadar geniş bir süre içerisinde. Peki ya kabul edilirse kaç baskı yapar? Bizim alacağımız telif ücreti kaç lira olur? Bu soruya şöyle cevap verelim arkadaşlar. Kaç baskı olacağı yayın eviyle yaptığınız anlaşmaya göre değişir. Yani bir yayın evi hangi yayın evi olursa olsun şu kadar baskı yaparsınız diyemeyiz. Zaten bazı yayın evleri sizden ücret istiyor ve siz ne kadar basmak isterseniz o bastırıyor, zarar etmediği için. Ve 1-2 hafta içinde muhtemelen geri dönüş e-posta attığınızda. Ama genel olarak Timaş Yayınları 3000 civarında baskı yapar. İlk baskı 3000 civarında kitap olur. Tabii ki siz bilindik bir yazar değilseniz, yeni başlıyorsanız benim gibi.
Telif ücreti olarak ise muhtemelen %10 ila %8 arasında olacaktır. Yani mesela 200 liralık bir kitap satıyorsanız 16 lira veya 20 lira arasında bir ücret olacaktır. Tabii ki bu 16 ila 20 lira arası bir kitap başına arkadaşlar. Tek bir kitap başına arkadaşlar. Ve akılda en çok kalan sorulardan birisi ise şu arkadaşlar. Biz yayın evine nasıl kitabımızı göndereceğiz? Bazı yayın evleri çok nadir de olsa baskı halinde isteyebiliyor. Yani bir kırtasiyeye gidip bastıracaksınız ve cilt halinde göndereceksiniz. Onlar biraz daha düzenleyip satışa sunacak. Ama genel olarak şu anda yeni çağda, yani şu an bulunduğumuz çağda e-posta ile alıyorlar. Tabii ki bir 10 yıl sonra nasıl olacağını biz bilemeyiz. Ama şu anda e-posta ile gönderiyoruz. E-postamızda ise bazı bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. Telefon numaramız, ismimiz gibi bilgilerimiz tabii ki de girmemiz gerekiyor. Bu bilgileri girdikten sonra uzun bir belgeyi hazırlamış olmanız lazım. Kitabı tamamlamış, bitirmiş olmanız gerekiyor. Kaç sayfaysa, mesela 100 sayfaysa, benimki 101 sayfaydı yaklaşık olarak. 101 sayfaysa, 100 sayfaysa bunun çok bir önemi olmasa da onu tam olarak başlangıcını göndereyim veya sonunu göndereyim gibi bir şey mümkün değil. Anlatım şeklinizi görmeleri lazım. Yani tam olarak göndermeniz lazım. Eğer ki tam olarak göndermezseniz muhtemelen kabul edilmez veya geri gönderilir. İlk el sayfasına attığınız çok beğenildi ve ünlü bir yazarsanız muhtemelen geri gönderilir. Ama ünlü bir yazarsanız zaten beni izlemiyorsunuzdur şu an. Gönderdikten sonra dediğim gibi yaklaşık 3 ay ile 1 yıl arasında bir sürede olsa 5-6 ay içinde genellikle kabul edilir veya reddedilir. Ama reddedildiği zaman her zaman cevap gelmeyebilir, geri dönüş sağlanmayabilir. Siz bunu sorabilirsiniz arkadaşlar. Misal veriyorum, 5 ay geçtikten sonra kitabım şu anda ne durumda, kabul edildi mi, incelendi mi gibi bir soru yöneltebilirsiniz. Bu soruya yaklaşık 1-2 hafta içinde cevap verilir arkadaşlar. Ama daha kısa sürede göndermenizi önermem çünkü acemi olduğunuz hissiyatını yaratır. Bu araştırma verileri genel olarak yapay zekadan alındı arkadaşlar. Yapay zekadan araştırdım. Bir yazardan veya internetten değil, yani Google gibi bir siteden değil. Diyelim ki kitabınız kabul edildi. Ondan sonraki süreç sizin için aslında çok basit olacak. Yani zor bir süreciniz olmayacak. Anlaşmayı yapacaksınız. Ücretiniz, nasıl bir kitap olduğuna dair her türlü anlaşmayı yapacaksınız. Oraları tam olarak ben de bilmiyorum.
Anlaşmayı yaptıktan sonra size zaten bir şey kalmıyor. Artık onlar kitabı hazırlayacak, bir cilt haline getirecek, basacak ve satışa hazır olarak sunacak. Siz burada reklamlama kısmında bir şey yapmanız gerekmiyor. Ama sosyal medyadan olur, çevrenizden olur, herhangi bir türlü reklam yaparsanız da bir şey olmaz. Sizin faydanız olur arkadaşlar. Bu şekilde kitabınız satışa sunulmuş olur. Yani başka türlü sizin yapacağınız bir şey kalmadı artık arkadaşlar, kabul edildiyse. Elinizde bir fikir varsa, düşündüğünüz bir fikir varsa, çok uzun süreli bir vakit olmasa da ufak bir vaktiniz de olsa hemen yazmaya başlayın arkadaşlar. Bir sayfa bir sayfadır. Ben de okuldan geldiğimde etüte girmeden 1 saat 2 saat aralığında her gün yaza yaza yaklaşık 2-3 haftada bitirdim arkadaşlar. Tabii ki hafta sonları da çok katkı sağladı. Kitabınıza başlarken isterseniz not alabilirsiniz. Önceden özet halini çıkartıp ondan sonra yazmaya başlayabilirsiniz. Ya da yazarken mesela bir karaktere isim verdiniz, sonrasında kullanacaksınız ama şu anda çok fazla kullanmıyorsunuz. Bunu unutmamak için veya çelişki olmasın diye bir yere not alabilirsiniz arkadaşlar. Ben hiçbirini yapmadım. Çok büyük çelişkiler de olmadı ama gerçekten kitabı yazarken zorlanıyorsunuz. Not almanızı öneririm. Bir daha kitap yazarsam alacağım ben. Dediğim gibi eğer ki sorularınız varsa yorumlara yazarsanız soru cevap şeklinde video gelecektir arkadaşlar. Kanala abone olup like atarsanız seviniriz. Teşekkür ederim.